Halit Bey geldiler başkanım.
Buyursun. Gel. Tebrik ederim Halit.
Sağ olun başkanım. Yıldırım'ın ilk sorgusuyla ilgili raporlar. Analistlerimiz incelemeye başladılar başkanım.
Çok yaklaştık, çok.
Yılanın başını ezmeye az kaldı başkanım.
Bu istihbarat tarihimizin en önemli operasyonlarından biri olacak Halit. Bütün plandan haberdar olmak istiyorum.
Emredersiniz başkanım.
Bütün yetki sende Halit. Bu devletin, bu milletin yüzünü yere düşürmeyin.
Ölürüz ama bu devletin, milletin yüzünü yere düşürmeyiz başkanım.
Size güvenimiz tam Halit. Bütün ekibe de tebriklerimi ilet.
Emredersiniz başkanım.
Uzay. Şimdi Yıldırım her şeyi anlattı mı gerçekten?
Öyle görünüyor.
Vay be.
Evet. Konuştu arkadaşlar. Ve o gün geldi. Mete Başkan'ın sizi tek tek seçmesi, ölmeden evvel ölüp bu mezarın altında yaşamanız ve savaşmaya başladığımız bu ana kadar beklediğimiz dakika geldi arkadaşlar.
Bu kadar çabuk konuşacağını düşünmezdim.
Ben de Yıldırım'ın bu kadar fazla bilgi vereceğini. Ama hepsi teyide muhtaç. Hala.
Mete Başkan'ın, Hakkı dayının, doğmamış bebeklerimizin ve en yakınlarımızın ölümü pahasına yürüdüğümüz bu karanlık tünelin ucundaki ışık gözüktü arkadaşlar.
Burada tünelin sonundaki ışıktan fazlası var başkanım. Bu işin sonuna geldik.
Son mu yoksa yeni bir başlangıç mı? Orası tartışmaya açık bence.
Arkadaşlar hazır mısınız? Bu son operasyon yaptığımız her şeyden daha riskli olacak.
Biz zaten bu yolda öldük başkanım.
Gerekirse gerçekten ölürüz.
Arkadaşlar şimdi çok iyi bir planlama yapmamız gerekiyor. Yıldırım'dan aldığımız bilgileri hem biz hem de kurum çok iyi inceleyeceğiz. Ama ben yalan söylediğini düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü sorgusundaki o şirkete karşı öfkesini gördüm gözünde. Artık şirketi alma zamanı.
Peki sonra? Sonra ne olacak başkanım?
Sonra şirket bitince görevimiz de bitecek arkadaşlar. Hepinizi yeni bir hayat bekliyor. Yani bu ekibin son görevi olacak arkadaşlar. Sevdiklerinize, ailenize, evinize kavuşacaksınız.